Şimdi Elif Toprak gelecek stüdyoya. Sırılsıklam aşık bir kadın. Ama sırılsıklam aşık. Yani öyle aşık ki ama terk edildi. Elif Toprak 31 yaşında, iki çocuk annesi. Kendinden 9 yaş küçük. Bunu hani söylemeyi sevmiyorum ama bu detayı da hani 22 yaşında Azerbaycanlı Emrah İbrahimova isimli bir gençle tanışıyor. Aşık oluyorlar. Nişanlanıyorlar. Tam evlenecekler. Bir anda Emrah ortadan kayboluyor. Elif Emrah'ın tişörtünü kokluyor. Çıkıp gelsin öyle ki özledim onu diye. Buradan seslenecek. Elif'in önce bir haberini getirelim ekrana. Daha sonra Elif Toprak stüdyomuzda olacak.
Nişanlısıyla düğün tarihi almak için evlendirme dairesine gitti.
1,5 sene önce tanıştık. Babasıyla abisi sürekli tehdit ediyordu zaten. Benim ailem de istemiyordu.
Nişanlısı fırsatını buldu, kayıplara karıştı.
Ortadan kayboldu gitti, beni terk edip gitti. Onu çok seviyorum, geri gelmesini istiyorum.
Elif Toprak kendisinden 9 yaş küçük Emrah Bey'le sosyal medyada tanışır. Kısa sürede de nişan yüzüklerini takarlar.
Sosyal medya üzerinden 1,5 sene önce tanıştım Emrah'la. Evlenme teklifi yaptı. Kendi aramızda sözlendik. Evlilik teklifi etti bana. Ondan sonra evlenmeye karar verdik. Nikah dairesine gittik.
Ancak Emrah'ın ailesi bu ilişkiye en baştan beri onay vermez.
Daha önce evlenip ayrıldığım için, çocuklarımın olduğu için ailesi istemiyor.
Elif Hanım ve Emrah Bey nikah tarihi almak için 10 gün önce harekete geçer.
Pasaportu annesindeydi evraklarıyla beraber. Ben de en son dedim ki hani evraklarını getir dedim. Ben de yüzüğü takmayacağım dedim. Resmi nikah olmadığı sürece ben de yüzük takmam dedim. Yüzüğün bir anlamı yok dedim. Yüzüğü çıkarttım, masaya koydum. 2 saat sonra tamam dedi. Ben gidiyorum, evrakları almaya gidiyorum dedi annemlere. Ondan sonra çıkıp gitti. Sonradan bir iki telefon görüşmesini yaptık. Ondan sonra da hiçbir şekilde ulaşamadım. Arkadaşımdayım dedi. Geliyorum, beni bekleyin dedi. Dışarıdaydık biz de zaten. Bekledik bekledik gelmedi. Aradık, ulaşamadık. Ondan sonra daha hiçbir şekilde ulaşamadım. Telefonları kapalı hiçbir şekilde. Ailesine gittim. Ailesi kapıdan kovuyor. Arkadaşlarına yazıyorum. Arkadaşları hiçbir şekilde hiç kimse bir şey söylemiyor. Bir haftadır hep bu tişörtünü kokluyorum. Başka da hiçbir şey yapamıyorum. Nereye gitsem kovuluyorum.
Elif Toprak'a göre nişanlısı ailesi tarafından zorla alıkonuyor.
Zorla tutulduğunu düşünüyorum. Sadece çıkıp gelmesini istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Onu çok seviyorum. O da çok seviyor. Ondan da eminim. Ama ne olursa olsun çık gel artık, yeter.
Elif Toprak Bursa'dan geldi stüdyomuzda. Emrah'ın tişörtü de elinde.
Evet.
Elif 10 gündür haber alamıyorsun Emrah'tan.
10 gündür haber alamıyorum. Hiçbir şekilde nereye gidersem gideyim resmi nikah yok. Hiçbir şey olmadığı için karakollardan hiçbir yerden bir bilgi alamıyorum.
Hı hı.
Ailesine gidiyorum. Ailesi hiçbir şekilde hiçbir şey söylemiyor. Bir hafta boyunca sürekli her gün kapılarındayım. Akşama kadar artık gidecek hiçbir çarem olmadığı için buraya başvuru yaptım.
Hı hı.
Ailesi zorla tutuyor. Çünkü benim evlenip ayrılıp iki çocuğumun olmasını daha önce de aynı şekilde ailesi istemiyor.
Aile istemiyor, öyle mi?
Daha önce tekrar aynı şeyleri tekrar yaşadık.
Hı hı.
Annesi rahatsızlandı, arkadaşı geldi.
Hı hı.
Annen rahatsız gidelim dedi. Tekrar oraya gitti. Ondan sonra abisi elinden telefonu almış, odaya kilitlemiş. Tekrar sabaha karşı 3. kattan balkondan atlayarak çıkıp geri geldi. Ondan sonra da
Niye bu kadar tepkililer sana ailesi?
hem yaş farkından hem benim iki çocuğumun olması için farklı tepkileri.
Olabilir. Olabilir.
Ama en son işte bayramdan, evet, 22 yaşında.
Sen 31 yaşındasın, Emrah 22. Nerede tanıştınız Elif?
Sosyal medya üzeri ortak arkadaşlarla tanıştık.
Ne zaman tanışmıştınız?
Bir sene önce, bir seneden fazla oluyor.
Hı hı.
Öyle işte sohbet, şeyleri beğenirken hani daha farklı yerlere gitti.
Hı hı. Hı hı.
Hani aradaki yaş, o da Bursa'da yaşıyordu.
O da mı Bursa'da yaşıyor? Hı hı.
Hani daha ileriye gidince hani ben de zaten söylüyordum aramızdaki yaş farkı, çocuklarımın olması hiçbir şey benim umurumda değil, kimin ne dediği umurumda değil diye. Ama ailesine gidiyorum, ailesi hiçbir şekilde hiçbir şey söylemiyor. En azından iyidir, burada desinler, gene hiçbir şey söylemiyorlar.
Hı hı. Elif, o da sana, Emrah da sana aşık mıydı?
Evet.
İkiniz birbirinizi çok seviyordunuz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.